Burası gayet güzel. Tam yerini bulmuşsun ama Kemal ne zaman gelecek ya? Baksana daha gelmedi.
Tatlım ben konuştum. Birazdan burada olur. Asıl sen anneni ne deyip buraya getireceksin onu düşün.
Yani bilmiyorum, onu düşünmedim daha ya. Şey derim. Hadi gel anne yemek yiyelim dedim. Yemeğe geldik falan derim işte. Hatta buldum sayılır. Hı? Sen nasılsın? Heyecanlı mısın? Sonuçta patronuna aşık numarası yapacaksın.
Tatlım, ben niye heyecanlı olayım ki? Ona hayran olan sensin.
Evet. Doğru söylüyorsun. Ama sana helal olsun. Gerçekten bu yaptığın iyiliği asla unutmayacağım Aslı. Da senden bir ricam var. Olabildiğince yakın olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü Kemal biraz gerilir. İşte kasar masar sen onu... Gerçi ben kime anlatıyorum? Sen Kemal'i benden daha iyi tanıyorsun.
Aynen öyle tatlım. Kemal'i çok iyi tanıyorum. O yüzden sen rahat ol. Kemal bende. Ha ayrıca bu masayı bizim için rezerve ettirdim. Eğer annen girmek istemezse buradan geçerken zaten bizi rahatça görebilir. Eğer girelim oturalım derse şu masada sizin. Oradan da burası gayet net görünecek. Ben burada, Kemal de senin yerinde oturacak.
Tamam. Süper. Ama çok gerginim.
Doyduk değil mi?
Doyduk doyduk.
Ziyade olsun.
Aferin.
Kahve ister misin?
Bana bak sen bugün niye şirkete gitmedin?
Öğleden sonra gideceğim. Asıl sen bana bak. Sen çiftlikten sonra hiç kayboldun ortada, gözükmedin, nerelerdeydin? Gören duyan olmadı seni.
Ben dün şirketteydim kardeşim. Ben geldim sen çıkmışsın.
Bekle dedim beni. Beklememişsin. Çok korktun değil mi? Tabii haber alamadım benden. Ulaşamayınca falan çiftlikte de görünce tribe girdim.
Sonuçta bana iyi şeyler hatırlatmıyor orası.
Güzel anılarımız da oldu be oğlum. Hem dün yenilerini de ekledik Yaz'la. Çok güzel vakit geçirdik.
Ben üstümü değiştireyim. Alice'le buluşacağım.
Ha bu Alice ne yok oğlum lan? Ya ne istiyor senden?
Senin istediğini kardeşim. Şarkı.
Sen gitmiyor musun?
Gideyim mi?
Yok öylesine sordum ya.
Gideyim mi?
Ya saçmalama oğlum. Tribe giriyorsun. Ye iç istediğini yap. Anahtar var zaten sonra çıkarsın.
Yok ben de çıkıyorum zaten. Aslı'yla buluşacağız. Sevgiliymiş numarası yapacakmışız. Yaz öyle istedi. Annesini kandıracağız. Oğlum sen de gelsene ya. Vallahi bak gel. Bak yıllar sonra Aslı'yla sevgili olabilme ihtimali bile böyle beni korkutuyor yalandan da olsa. Lütfen gel beni kurtar lütfen.
Yok.
Ayıp ediyorsun.
Yok yok kardeşim ben yalan dolandan yeterince usandım. Bıktım. Zaten aranızda da bir o yana bir bu yana savrulmaktan da sıkıldım artık. Siz kendi aranızda halledin.
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun.
Kendi aranızda halledin lütfen. Ben üstümü değiştirdim. Halledin ben gittim.
Ya bana bak Alice. Harikalar diyarı. Onu da konuşacağız sonra unuttum zannetme. Seni gidi.
Ah Kemal geldiler.
Çok bekledin mi?
Yok annem gel. Anne ya şu gelinliklerin güzelliğine baksana.
Ay.
Hadi gel bakalım.
Gelinlikçiye girdiler. Ne işleri var ki gelinlikçide?
Bilmem tanıdıkları falandır herhalde.
Kemal. Ya diyorum ki hani yanına oturayım böyle daha samimi olsun. Daha gerçekçi olur.
De şu an rol yapmamız gerektirecek bir şey yok Aslı. Ne gerek var?
Tatlım, Yaz özellikle ısrar etti. Üstüne bastıra bastıra söyledi. Hem ben Emine teyzemi tanırım. Zeki kadındır. Yani böyle görsün ki daha çok inansın. Yani bir de işimizi sağlama alalım değil mi?
Sağlama alalım alalım da işte magazine falan laf vermiş olmayalım. Bence Aslı gerek yok.
Ben hala yanındayken çok heyecanlanıyorum. Pardon. Özür dilerim Kemal.
Ben özür dilerim Aslı. Benim için buradasın biliyorum. Kusura bakma biraz gerginim bugün anlıyorum.
Önemli değil.
Haydi çakala bak sen.
Aa, Kemal. Bunların ne işi var burada?
Bence kız bizim oğlana tutuldu. Bizimki de boş geçmek istemiyor. Anlaşıldı.
Yok artık.
Bakma bakma dur. Ayıp şimdi rahat etsinler.
Ya da biz şöyle geçelim daha iyi olur. Orası havadar.
Tamam. Sağ ol.
Hazır oturmuşken sözleşmeyi sahibine teslim edelim.
Ah. Wow. Muratçım bu kadar hızlı olacağını hiç sanmadım.
Sözleşmede kimseye zarar verecek maddeler yoktu. İmzalamam hızlandı.
Bizimkiler bunu duyunca çok sevecekler. Ben seninle çalışmak için çok heyecanlıyım.
Umarım bizimkiler de sevinir.
Harikasın.
Biz iki tane kahve alabilir miyiz?
Teşekkürler.
Şuraya oturalım mı ya? Vallahi dilim tamam.
Daha ne yaşasın?
Ama dilim tamam kurudu sabahtan beri. Bir limonata içelim.
Zaten bu.
Hazır mısın?
Ya bence 12 falan.
Ya sizin bunların ne işi var ya?
Murat, ne oldu? Niye öyle baktın?
Yo iyiyim. Sadece onların burada olmasını beklemiyordum. Biraz şaşırdım.
Ya o zaman çağıralım gelsinler. Doğru düzgün tanışamadık.
Şimdi ailesiyle ya. Sonra tanıştırırım ben sizi. Sonra olur mu?
Peki.
Hadi bakalım. Hakkını verelim şu işin.
Seve seve.
Sema abla geç. Geç bakalım. Merhabalar, bize 3 tane soğuk buz gibi limonata. Teşekkür ederim. Şimdi ferahlarız. Ben bir oturamadım ya. Anne kahretsin. Anne buradalar. Hemen gitmemiz lazım. Kalk kalk.
Nereye gidiyoruz kızım? Şimdi geldik daha.
Kemal Bey ve Aslı burada. Bir ilişkileri var ve bunu gizliyorlar ya. Bizi görürlerse utanırlar. Biz görünmeden gidelim.
Bir dakika ya. Nasıl ilişkiyi gizlemek bu böyle? Kızın elini tutuyor. Öptü.
Ya Kemal.
Ya bırak, bırak kızarım bak.
Üzülsem, sevinsem bilemedim.
Uy, ha bu bizim damat Murat değil miydi?
Ne? Evet, o.
Bu yanına kimdi öyle krita krita konuşan?
Alice. Diğer şirketin müdürü.
O bir de elini tuttu.
Ama yuh artık canım, ne alakası var?
Her şey iyi olacak. Bana güven. Hem burada hem Amerika için çok iyi olacak. Bana güven. Tamam mı?
Aa, Yaz. Emine teyzeciğim. Aa, tesadüfe bak. Tatlım, ne haber?
İyiyiz aşkım.
Ay Emine teyzeciğim. Nasılsınız?
İyiyim güzel kız, sen nasılsın?
İyiyim. Ay kusura bakmayın. Sizi gelip ziyaret edemedim. Çok yoğun şirket malum.
Aa, işinize bakın kızım siz.
Ha, biz de Kemal'le kahvaltıya gelmiştik.
Gördük el ele.
Ah Sema abla yapma.
Ha, hadi gelin beraber oturalım.
Yok sağ ol.
Aşkım çok sağ ol. Biz bir limonata içip kalkacağız zaten. Siz gerçekten rahat edin. Biz yokmuş gibi.
Ama olmaz ki böyle siz yokmuş gibi. Hadi.
Ah. Kemal de geldi. Ya ne oluyor?
Emine anneciğim nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Yoksa bu aile tanışması.
Yok canım.
Hayır bu olmaz. Kemal'le konuşmam lazım mecbur.
Sonra konuşursun. Hiç, şu an hiç sırası değil bence.
Çok özür diliyorum. Gerçekten biliyorum yazda çıkan haberler bizden bağımsız gelişti. Çok mahcup oldum size karşı. Özür dilerim. Esma abla.
Aşkım, gerilme ne olur. Emine teyze bizim de annemiz sayılır. Yani ilişkimizi herkesten saklayabiliriz ama ondan saklamamıza gerek yok. Emine teyzeciğim, gördüğünüz gibi işte bütün haberler yalan. Benim Kemal'imi kimseye kaptırmaya niyetim yok.
Biz daha fazla mahcup olmadan gidelim. Var mı bir isteğiniz benden?
Var. Kızımın arkadaşı harcama. Fena yaparım. Yakarım seni.
Emriniz olur, emriniz olur.
Afiyet olsun, görüşürüz.
Görüşürüz Yaz kardeş.
Görüşürüz Kemal Bey abi.
Ben bir gideyim, selam vereyim. Malum Türk adetleri. <clears throat> Emine anneciğim.
Senin ne işin var burada?
Ben Smile Müziğin müdürüyle bir toplantıdaydık. Asıl sizin ne işiniz var ya? Siz neden buradasınız?
Öncelikle merhaba Muratçığım. İş konuşuyorsunuz. Dışarılarda.
El ele.
El ele.
Öncelikle el ele değildik ve biz zaten toplantılarımızı dışarıda da yaparız. Sen bunu biliyorsun Yaz.
El ele.
El ele.
Muratçım, canım benim gel bakayım şöyle. Ben seni şimdi burada ailemin yanında rencide etmek istemiyorum. Ama Alice kim? Canım benim kim? 3 gün önce tanıdığın kız ya. Oluyor mu? Olmuyor öyle şeyler değil mi?
Yazcığım, Alice'i tanımıyormuş gibi konuşma istersen.
Ha ben tanımıyorum Alice'i. Kimdir necidir bilmem. Ben seni tanıyorum. Kendine çeki düzen versen iyi olur.
Tabii karıcığım da sen ciddi misin?
Benim şaka yapar gibi bir halim mi var acaba? Ha Murat? Ne işiniz var sizin el ele göz göze diz dize işmiş yok. Öyle iş mi olur? Kalkmış kadın Amerikalardan gelmiş milletin kocasını ayartmaya çalışıyor. Bak böğrünüzü deşerim ha.
Şişt, Gülbeyaz. Yavaş, ayıp. Herkes bize bakacak. Çocuk iş toplantısındayım diyor. Allah Allah. Kendine dikkat et. Hayır beni de sinirlendiriyorsun. Celalleneceğim karıyı şimdi.
Ay aman Emine anneciğim, aman beni de hırslandırıyorsun.
Size.
Kadını da celallendiriyorsun, kadını da celallendiriyorsun.
Çekilin. Sus. Susar mısın? Çekil lavaboya gideceğim. Merhaba, merhaba.
Yazcığım nasılsın?
İyi, ne yapıyorsunuz burada?
Çok iyiyiz, harikayız. <laughs>
Harikasınız, ne güzel.
Aynen. Zaten Murat'cığım artık bizimle çalışacak.
Hı?
Yani Smile Music transfer etti sayılır. Kutluyoruz.
Neden böyle bir şey yaptın?
Öyle gerekti.
Öyle gerekti. Anladım.
Gülbeyaz. Bu Kemal'le Aslı sevgili mi değil mi?
Sevgililer anne işte gördün. Allah Allah.
Doğruyu söyle.
Ya el ele çıktılar ya.
El ele çıkmak yetmez. Murat da burada. Sen bana oyun mu kurdun?
Anne yok ne oyunu. Murat da burada dediğin gibi. Hep gelirler buraya. Tesadüf hepsi.
Ama Neriman Hanım öyle demiyor.
Ne diyor anne ya?
Bunlar sevgili diyor. Onlar üniversitede sevgiliydi diyor. Dünya bir araya gelir ama onlar bir araya gelemez diyor.
Üniversite mi?
Evet.
Anlamadım ben.
Evet. Üniversitede beraberlermiş. Sevgiliymiş yani. Çok iyiymiş araları. Büyük aşk. Sevgili. İkisi.
Ben Murat'a bakayım.
Dersen git.
Kemal'le arkadaşlığımızı biliyorsun. Yıllar geçince birbirinin her şeyi oluveriyorsun.
Bak, tamam. Son kez soruyorum. Kemal'le ilgili bilmem gereken başka bir şey var mı? Biliyordun.
Yaz, hayır. Yaz. Yaz.
Dokunma.
Yaz.
Siz bana yalan söylediniz.
Anlamadım tatlım. Ne yalanı?
Ne zaman söyleyecektiniz sevgili olduğunuzu? Ha? Sen benim dostumdun. Sen benim arkadaşımdın ya. Ben sana her şeyimi anlattım, içimi açtım, en özellerimi söyledim. Ben sana Kemal'i anlattım. Niye yaptın ya bunu bana? Bana bunu sen niye yaptın?
Yaz çocuktuk çok
Yaz.
O pijamalar, fotoğraflar.
eskiden.
Ben salağım. Ben aptalım ki size inandım. Ne kadar zekalıymışım hiç anlamadım bile.
Yaz. Bak bir izin ver anlatayım. Çok eskidendi. Yaşandı ve bitti.
Bitmemiş. Bitmemiş.
Yaz bir dinler misin? Bitti diyorum.
Aslı bitmemiş. Ya gözümle gördüm diyorum.
Eski diyorum.
Ben de diyorum ne güzel oynuyorlar ya.
Gülbeyaz.
Ne kadar güzel oynuyorlar. Hepsi gerçekmiş. Kandırılmışım ben.
Gülbeyaz.
Yeter. Yeter, üstüme gelmeyin artık. Hepinizden bunaldım. Hepinizden bıktım. Ben en çok sana güvenmiştim.
Yaz.
Hepsi boşunaymış.
Yaz çocuktuk.
Hiçbirinizi görmek dahi istemiyorum.
Ulan koşsana karının peşine damat.
Damat.
Karının?
Damat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.